Çok sağ ol.
Ay Deniz ya, kardeşim benim. Ben bütün yaptıklarım için gerçekten senden çok özür diliyorum. Yani Emre'nin kardeşi benim de kardeşim sayılır değil mi? Ha?
Kötü bir başlangıç yaptık seninle. Kusura bakma, olur mu?
Olsun, unuttum ben bile.
Oy canım benim ya. Ne kadar da iyi kalpli, görüyor musun? Abisi de böyle bunu, genetik işte. <laughs> Aa, niye açmıyorsun? Erkek arkadaşın mı yoksa?
Yok.
Ay bak bizden hiç çekinme. Abine falan söylemek istemiyorsan aramızda kalır yani.
Tabii tabii, kızlar arasında.
Yok ya, arkadaşım sadece. Ben onu sonra ararım. Lavabo neredeydi?
Hemen bak şuradan gidiyorsun solda.
Tamam, çok teşekkür
Ay Sibel, şu kızdaki tatlılığa bak ya. Ay kıza söylediklerimi düşündükçe böyle kafamı taşlara vurasım geliyor resmen.
Ne var Yasemin zır zır? Ne diye arayıp duruyorsun beni?
Ya halan her gün bizde. Sıkıştırıp duruyor beni. Ne yalan söyleyeceğimi şaşırdım.
Bana bak. Sakın ağzından bir şey kaçırayım deme. Eğer halama abimle birlikte olduğumu söylersen seni bitiririm. O görüntülerin var ya, internette herkes sonra onları izler.
Sakın gözünü seveyim yapma Deniz. Tamam, ben idare ederim halanı, söz.
Aferin. Böyle yola gel işte. Hadi şimdi ben kapatıyorum. Orası sende.
Ya ne yapıyorum ben ya? Bak, bak hiç dur demiyorsun Burcu ya.
Ay dur, dur Sibel. Hah gel, gel canım, gel Denizciğim gel. Yoksa Sibel bütün masadakileri silip süpürecek vallahi.
Afiyet olsun. Ye tabii ki canlısın sen.
Hı.
Neyse ben müsaadenizi isteyeyim artık.
Ay dur ya, nereye gidiyorsun? Emre çalışıyordur şimdi, sen evde tek başına sıkılma.
Yok, iş bakacağım kendime. Abime yük olmak istemiyorum. Çalışayım ben de.
Nasıl bir iş arıyorsun?
Yani ne iş olsa yaparım aslında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.